Onlar arkalandı ya. Onlar arkalandı kanka. Tepeden vuruyorlar. Hepsini vuruyorlar. Önce tepedeki... Aha bitirdi. Ayda. Benim killeri de çaldılar ya. Ayda. Becerebilirdim. Yapabilirdim. Ben buna inanarak geldim. Ama o kadar kalabalık mı?
Gerçektir de bu. Paylaşmaz.
He kankam gerçeğim de öldüm ya.
Ya oha.
Aha bak ses.
Hı?
Ula mezarcı sen misin? Sesin aynen benzedi ya.
Benim kankam benim öldüm ya.
Ulan
Ya.
Cihan abi.
kankam ya, şu Araplara niye öldün ya? Gözünü sevdim.
Güzel oynadım ama kanka.
Öldün
Güzel oynadım yine de öldüm yani.
Yok, güzel oynadın, izliyoruz kardeşim ya. Güzel oynadın da bu Araplar ölmesene iyiydi kardeşim ya. Canını yedi.
Aman doğru diyorum. Kanka alan dışı vardı.
Oha ya.
Orada bekleyebilirdim de. Dedim böyle bir şey yapayım.
<laughs> Neyse, can sağlığı olsun ya.
Ya Allah. Aynen öyle olsun. Bir şey.
Sen bizim gururumuzsun ya.
Mezarcı.
Yayında mısın?
Nisa sana ölüyor, ölüyor.
<laughs>
Ya.
Yayında mısın?
Yayındayım kankacım ya. Vallahi.
Abi ya.
Tamam, bir YouTube at da bir izleyelim ya.
Nisa sana ölüyordu. Mezarcıyı gördü ya, hemen oyunun başında mezara giresi geldi yani, o kadar.
<laughs>
<laughs>
Heyecandan öldüremedin ya.
Sevgiler, selamlar olsun.
<laughs>
Sevgiler, selamlar, iyi geceler.
Aynı takımda mısınız siz?
Evet.
Evet, aynı takımdayız.
Evet.
Anladım. Ben vurmadım değil mi sizi? Başkası vurdu.
Yok yok, başkası
Sen
Yok yok.
vurdu.
bizim takım arkadaşını vurdun. Biz
Ha.
İyi ki de vurdun da seni izledik.
Garliç vardı ya, onu öldürdün sen. Ay, o öldürdü bizi, sen de onu öldürdün.
Vallahi.
<laughs>
İyi bari ya.
Evet.
Abi ekledim, geldi mi acaba istek?
İnan bana gelmez ya. Keşke gelse. Gelmiyor ki hiç kimse yani.
Ama ismi kolay, sen eklesen olur mu?
Ayıp olur ama öyle. Nasıl ekleme? ID yok, bir şey yok zaten.
Ya ismi çok kolay ya.
Sen söylediğin zaman kaç bin kişi ekler seni biliyor musun?
Ya boş ver onu.
Siz 3 kişisi misiniz, 4 kişi misiniz?
3.
3-3.
3.
Tamam hadi 4. olalım, bir maç oynayalım. Seri söyle bana adını.
28 Nisa 3 ayla.
Büyük harf küçük harf var mı?
2A 2 28 Nisa küçük 2A.
Tamam büyük. Tamam. Ana aynen. Vallahi şans.
Oha.
Merhaba.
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 Kanka bak ben yayındayım. Tam 19 kez atladım ve 19 kez win alamadım ya.
<laughs>
Vallahi diyorum bak, Giresun'a sevgiler olsun bu arada.
Ya teşekkürler.
Eyvallah kardeşim. Bizden de sana sevgiler.
Aleyküm sevgiler saygılar demen aleykümselam diyorum.
Abi çok heyecanlandım.
O derece kafam iyi değil bak, düşün yani. Yok be, sizin gibi biriyim ben sadece, işte bir küçük bir YouTube kanalımız var. Küçük demeyiz artık, büyüdü de. O yani bir şey olduğu yok aslında.
Abi tam da bugün videonu izledim.
Hangi videoyu?
En son attığım.
Hangi video?
Hatırlamıyorum şu an.
Bak şu an yalan söyledin.
Heyecanlandım.
Herkesin aynı attığı yalan, biliyor musun?
Yok yemin ederim.
Ya hadi inandık bakalım. O zaman bir maç oynayalım hadi.
Tamam.
Şey nerede? Aydan nerede? Giresun'u sana devrediyorum.
O gir çık yapıyor.
Tamam. Ezel diye birisi, biz seni win için mi izliyoruz, sıkma canını mezarcı demiş. Eyvallah kankam, sağ ol ya. Geldi mi? O kanka ben sana devrediyorum, sen bana devrediyorsun ya. Başlat. Başlat.
Of bu da gelmedi mi hala ya?
Geldim geldim, sesim bug'a girdi.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Başlıyorum.
Başla bakalım. Kanka maç niye başlamadı? Bakta kaldık herhalde.
Galiba.
Seninki de bu açıklamadı.
Aynen girin çıkın hadi seri.
Benimki de başlamadı.
Bütün sıkıntı bence buradaymış. Bak oyuna bile girmedi. Bak bütün sıkıntı buradaymış. Bak oyuna bile girmedi. Üzerimizde bir musibetlik var. Üzerimizde bir sıkıntı var. Oyuna bile girememişim ki. Ses yok mu kimsede? Hah,
Var, bende var.
Merhaba.
tamam. Hadi başlayalım.
Bende de var. Ha, başlayalım.
Başlıyorum. Ya yine gelmedi.
Bekle, gelir şimdi.
Yine mi bug'a girdik? Girdi mi sizin oyun?
Beklememiz mi lazım? Hayır, girmedi. Beklememiz lazım mı bilmiyorum. Bekleyelim bari. Oyun çöktü bence.
Benimki de girmedi.
Yani hile olduğunu düşünmüyorum öyle de. Olabiliyor bazı uçak hilesi de. Anlamıyorum yani. Birileri girer normalde. Üzerimizde bir benim üzerimde müsbaitlik var bak. Ben sana ne dedim? 19 maçtır win alamıyorum dedim. Ve bunlar normal şeyler benim için artık. Oyuna girmemesi falan. Aha girdi.
Zaman.
Ha, sunucu yanıt vermiyor diyor. Okey. Oyunda problem var. Çıkın isterseniz tekrar girelim.
Sen mücadeleye tekrar.
Tamam ben tekrar girdim de niye yok?
Lobideyiz.
Değil mi?
Oldu.
Nasıl bir de ya?
Ne ya? Nasıl bir şanssızlık bu ya? Oyun bile kafayı yedi ya.
Sen başlatsaydın keşke ya.
Tamam girin çıkın. Ha, hadi bekliyorum, geliyor.
Sesim geliyor mu?
Girin çıkın oyundan. Ne oluyor lan? Ne oluyor harbi?
Ağlayacağım, telefon bug'a girdi. Oyuna giremedim.
Ha kader de.
100 kişi falan vursak biz de atlasak şöyle. Muhteşem olur yani. Oyun çöktü bence. Mutluydum ya, girecek gibi sanki. Naz yapıyor.
Oyunda gösteriyor onu.
O zaman biz girelim. Mücadele başlat demeyelim. Hadi başlayın hadi.
Ay. <laughs>
Bakalım ne olacak. Bu işin sonu ayrı alamet değil ama. Bu benim ne olursa olsun son maçım, biliyor musun? Başla hadi. Gerçekten.
Hı. Allah'ım bir oynayacağım. Oynayamıyorum.
Hiç sorma ya kader.
<laughs>
Allah, tabletimi düşürüyordum. Lütfen başlayalım. Lütfen. Kanka lütfen artık başlayalım.
Haydi.
Başlatamadı o herhalde.
Başla kardeşim.
Hı, sonunda be ya.
Ay sonunda.
Vallahi sonunda ya. Giremeseydik değil mi?
Evet, ikide bir bug'a girdi ya.
Aynen.
Yani.
Neyse, vardır bunda da bir hayır ya.
Yani.
Of.
Bakalım ne olacak.
İnşallah iyi sonuçlar alırız ya.
Allah kanka bilmiyorum.
İnşallah.
Ne olacak biliyor musun mezarcı?
Hı.
Sen şimdi kalabalık bir yere ineceksin.
Efendim ben öleceğim diyeceksin.
Biz öleceğiz. <laughs> Sen devam edeceksin.
Vallahi mezarcı varken bize bir şey olmaz ya.
Büyük ihtimalle öyle olacak.
Kanka bence şöyle olacak. Ben bugün dediğim gibi bu 20. oyunum artık. Daha win alamadım. Bütün samimiyetimle söyleyeyim sana. Yayındayız ama sağ olsunlar bizi izlemekten vazgeçmediler. Hala izliyorlar sabırla. Bu maç ya ben çok kill alırım ya ben yine çok erken ölürüm.
Yok kankam ya, o kadar da erken ölmedim geçen maçta ya. Güzel oynadın.
Kanka tamam geçen maçta çok güzel oynadın da bak yine öldüm.
Yani bence de.
Ölüyorum yani.
Tebrik ederim yani.
Eyvallah kardeşim.
Ya sana diyorum ya Nisa senin ismini duyunca direkt mezara girmek istedi. Öldü hemen.
Allah Allah Nisa vallah. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ama amacına ulaştı bence. Bak maç oynuyoruz.
Evet.
Hatta benim 6 yaşında bir oğlum var.
Ama bu sefer win alacağız.
Evet.
Mezarcı mı diyor, mezarcı mı diyor.
Selam söyle baba.
<laughs>
Ben bir şey diyeyim mi kanka? Burası çok aşırı kalabalık. Belki var ya 50 kişi burada.
O,
Bak belki 50 kişi burada kankam.
abo.
Ona göre dikkatli güzelce şöyle bir ortalık patara kütere.
Yukarı inseydi keşke ya.
Aşağıya düştüm.
Uf.
Çok bug'lı oyun. Çok. Çok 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 bug'lı.
Ağzına sıçayım. İki tanesini baydım ben.
Valla
Silah bulamadım. Silah, hala silah.
Ertuğrul abi.
hadi şey Nisa dur bir tane de ben baydım da.
İki tanesini baydım ben ama diğerine gittim. Heh geldi.
Dur Nisa geldim sana.
Abi yetiş ya. Tam
Tamam bir tane daha baydım.
geliyor abi. Ha içeride tamam.
Geliyor da bende hiç şey yok. Hiç.
Yok içeride abi. Kit var mı sende?
Gel, gel. Yok yok kitle yok. Şuradan bir mermi alalım.
Az ben bir aşağı atlayayım ya.
Vallahi aşağıya mı atlıyorsunuz, yukarıya mı çıkıyorsunuz?
Şu mezarcı kardeşimleri yalnız bırakmayalım da.
Abi dolu mu oraya? Çünkü can yok bende hala. Bir geleyim de.
Uf.
Ağzına
Marked a location.
ödüm koptu.
Niye fantezi yapıyorsam? İnanmıştım, çok iyi oynamıştım.
Oo.
Ya.
Elinize sağlık.
Ulan.
Nisan bitir, gördüğünü bitir.
Kardeşim çok Kardeşim çok teşekkür ederiz.
Vallahi kankam ben teşekkür ederim vallahi. Ben diyorum ya üzerinde bir musibetlik var bugün. Bak çok güzel oynadım pompalıyla orada ama.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Ay vallahi çok teşekkür ederim.
Allah. Hadi seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.
Hı. Sen de.
Oğlum burada kaç leş var?
Tanıştığımızda çok memnun oldum.
Hadi bakalım. Ben de çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Ha, haydi görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar.
Allah'a emanet.
Sağ olun. Size de iyi geceler.